Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Temyiz ne demektir? Temyiz, iki şeyi birbirinden ayırmak, farklı olanları birbirinden ayırt etmek ve idrak etmek demektir. İslam ıslahında temyiz, faydalı ile zararlıyı, hayırlı olanla şerli olanı, iyi olanla kötü olanı birbirinden ayırabilme, etrafında olanları farkında olup bulunduğu durumu kavrayabilme yeteneği demektir. Teorik olarak temyiz yaşı 7 olarak kabul edilse de bu coğrafyaya ve kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Temyiz, bu çağı öncesi çocukluktan ergenliğe geçiş dönemidir. Velhamdülillah.